Evet, bugün Çarşamba Pazarı'ndayız. Çarşamba Pazarı Antalya'nın en geniş, en büyük pazarlarından birisi. Yani burada istediğiniz ürünü istediğiniz fiyata bulma şansınız var.
Seninle iyi arasında büyük bir fark var. Benimle senin aranda kocaman bir fark var. Kötüyle benim aramda irice bir fark var. İyi ile kötü arasında duran fark var. Seninle iyi arasında büyük bir fark var.
Nasıl gidiyor işler?
Benimle senin aranda kocaman bir fark var.
Alışveriş yapan insan sayısı oldukça fazla. Bir çarşamba günü buraya gelip buradaki alışveriş ortamını görmeniz gerekiyor. Seçale 150.
150.
Ben keymem için
Ucuz al, çabuk yer, tez gel.
Burası SSK'nın yanında. Aslında buraya sigorta pazarı da diyenler var. Bu pazara Antalya'nın her yerinden insanlar geliyor, alışveriş yapıyor. Çünkü burada aradıkları her şeyi bulabiliyorlar ve her şeyin ötesinde kendi bütçelerine göre uygun ürünleri buluyor. Eğer ki alışverişi seviyorsanız gelmeniz gereken en önemli yer işte burası Çarşamba Pazarı. Buranın ne kadar büyük ve cazip bir pazar olduğunu şu görmüş olduğunuz kalabalıktan anlayabilirsiniz. Evet, burada gerçekten aradığınız, ihtiyacınız olan her şeyi çok rahat bir şekilde daha uygun fiyatlara bulabilirsiniz.
Abi biz hep ucuz sattığımızdan batıyoruz alın. Herkes yararlansın.
Böyle mal sattık, böyle battık diyor.
Böyle mal sattık, böyle battık. 100 lira, 100 lira. Kalite, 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 kalite. 100 liraya seçin, 100.
Pazarın en neşeli esnafı.
Markalar burada, kaliteler burada, seçin.
Ben pazarlara geldiğim zaman en çok sevdiğim şeylerden birisi pazarcıların böyle bağırıyor olmasıdır. Evet, seç al, ayakkabılar 200 lira.
Sebze meyve var. Kaç para yazıyor? 20 lira yazıyor.
Vakit geçirmeye geldim.
Hayırlı pazarlar. Tezgahını çekiyorum ama sıkıntı yok değil mi?
Niye çekiyorsun abi?
Hiç YouTube'da yayınlamak istiyorum ya.
Abi YouTuber mısın abi sen?
Evet.
Abi söyle de biraz müşteri gelsin bu pazara ya valla.
İşte gelsin diye çekiyorum zaten.
İnşallah gelir abi. Ama hiç tanıdık gelmedi senden ya.
Yani
Yanlış anlama da.
önceden de çektim ben burayı.
Çektim.
Evet. Evet, çoraplar 5 tane 100 lira.
Abi şey de abi şey desene, çekme meşhur olmak istemiyorum de.
Çekme, ünlü olmak istemiyorum.
Meşhur oldun gitti.
Dayı.
Evet, 5 tane çorap 100 lira. Çay kaç lira abi burada? Çay kaç lira?
10 lira.
10 lira. Yani iki çay parasına bir çorap.
Aynen.
3 tane var.
Evet, burada herkesin gelip aldığı orijinal markalı ürünler bulabilirsiniz. Yani şu kalabalığa baktığınız zaman gerçekten bunun farkını anlarsınız.
Şakir de iki tane döner yaptım. Şakir, iki tane döner yapalım. Şakir Usta.
Usta, nefis döner ne kadar?
Nefis döner 80 lira hocam.
80 lira.
Evet.
Kaç? 100 gram mı?
100 gram.
100 gram döner 80 lira. Harika.
Şöyle kızartıyoruz.
Uygun.
Bunu daha kesmiyoruz bak, daha kızartıyoruz.
Bir çarşamba günü kaç tane şey satıyorsun abi?
Abi belli olmuyor.
300 hesaplamıyorsun.
Hesaplamıyoruz abi ya.
Oldu bakalım. Hadi kolay gelsin.
Sağ olun abicim.
Müşterin bol olsun.
Sağ olun. 50 lira vereyim. 50 lira vereceğiz.
Evet, seç beğen. Buradan alışveriş yap.
Tweetler 150'ye.
Evet. Çarşamba pazarından ayrılırken günümüzün ekonomik şartlarında uygun, ucuz, kaliteli, düzgün ürünleri görmek gerçekten güzel bir şey. İnsan moral buluyor. Çarşamba pazarından yapmış olduğum yayın burada sona erdi. Başka bir vlogda buluşmak üzere. Hoş ve esen kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorum yapın, beğeni atın.